Yani ben de yirmi altı Ağustos'ta e, Akşener'in yapmış olduğu Afyon'daki konuşmayı e, izledim e, ve okudum metni. E, doğrusu e, benim daha önce yapmış olduğum açıklamalardan birçok güçlü e, iz gördüm. Ve Meral Hanım'ın yerinde olsam metni yazanları e, şiddetle uyarırım ve derim ki ya Özdağ'ın konuşmalarına bu kadar benzeyen konuşmalar yapıp beni zor duruma düşürmeyin. Benim birçok kez söylemiş olduğum Suriyeliler meselesi, sığınmacılar meselesini bir tarafa bırakıyorum. Ben e, İYİ Parti'den ayrılma sürecimde ve İYİ Parti'deyken e, Meral Hanım ve çevresi tarafından e, aklını Suriyelilerle bozmuş olmakla suçlanmıştım. Ve e, daha sonra e, ortaçağ kafalı olmakla Meral Hanım tarafından grupta e, suçlandım. E, keza Meral Hanım e, Suriyelilerin hepsinin geri yollanmayacağını, oğlunun Suriyelilere Türkiye'de iş kurması için e, çalışmalar yaptığını vesaire bahsetmişti. Ve e, kendisi de bir G İ K toplantısında bu konularla uğraşan bir Genel İdare Kurulu üyesini Türk, Türkiye'de seçmenin gündeminde sığınmacı meselesi yok, bu konuda konuşmanı istemiyorum diye uyarmıştı. Şimdi Meral Hanım Türkiye'nin bir nolu güvenlik sorununun sığınmacılar olduğunu ifade ediyor, kaçaklar olduğunu ifade ediyor. Sığınmacı ve kaçaklar, bu ikisinin birlikte kullanılması da benim kullandığım bir kavramdır Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, e, Meral Hanım'a sormak lazım. Meral Hanım, siz İçişleri Bakanlığı da yaptınız. Yeni mi anladınız bunu? Eğer bir tehlikenin, milli güvenlik tehlikesini ancak doğduktan ve vahim hale geldikten sonra anlayabilecekseniz, e, siz Türkiye'yi nasıl yönetmeyi düşünüyorsunuz? E, özetle e, Meral Akşener'in sığınmacılarla ilgili açıklamalarını hiçbir noktada samimi bulmuyorum. E, sadece ne vereyim abime yaklaşımı içerisinde e, Türk milliyetçiliğinde olduğu gibi e, partisini merkez parti olarak nitelendirdi. Partisini melez parti olarak nitelendirdi. Ama Zafer Partisi'nin e, tavizsiz Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğiyle bu seçimlere damgasını vurması ve Atatürkçülüğün, Türk milliyetçiliğinin yükseldiğini görmesi üzerine Meral Akşener de Türk milliyetçiliği oynamaya başladı. Türk milliyetçiliği istek şarkısı değildir.
Biraz da biz söyleyelim diye. Türk milliyetçiliği samimiyet gerektirir. Atatürkçülük samimiyet gerektirir. Meral Akşener'in yanındaki kadroyla Türk milliyetçiliği yapması hiç mümkün değildir. Suriyelileri yollaması, Suriyeliler gitmek isteseler bile ben onları yollamam diyen Fakih Baba'yla Suriyelileri geri yollaması mümkün değildir. Bu isimleri daha çoğaltırım milletvekili kadrosundan. Ee, yine aynı konuşmasında Meral Akşener, e, Atatürk'le sorunu olanlardan oy istemiyorum, e, işte Cumhuriyet'le sorunu olanlardan oy istemiyorum. Bu cümleyi benim basın ve yayın organları önünde yüzlerce kez kullandığım sabittir. Kayıtları da var. E, metni yazanlar bunları da almışlar. E, bu, bu, bu da böyle olmuyor. Eğer e, eğer eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'i Ordu'dan önce Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösteriyor ve Ümit Özdağ'ın karşı çıkışı üzerine istifa ederim demesi üzerine geri çekiyorsanız ve sonra onu tekrar aday gösteriyorsanız Meral Akşener'in e, ciddi bir gerçek söylememe, gerçekle ilgili konuşmama sorunu var demektir. E, ve FETÖ'cülerden oy istiyor demektir. Cumhuriyetli Atatürk'le sorunu olanlardan oy istiyor demek. Bu e, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği yapmak için yüreğinizi koymuş olmanız lazım. Varlığınızı e, koymanız lazım taşın altına. Bu e, bu şekilde e, klasik e, e, politikacı tavrıyla yapılabilecek bir şey değil. E, Meral, Meral,
Siz o zaman Sayın Akşener'i Atatürkçülük konusunda samimi bulmuyor musunuz?
hayır, bulmuyorum. Meral Hanım'ın e, Afyon'da e, bu toplantıyı e, düzenlemesini de gülümseyerek e, izledim. Çünkü ben İYİ Parti kurulduktan sonra ilk otuz Ağustos öncesinde propaganda başkanı olarak kendisine şunu söylemiştim. Meral Hanım, İYİ Partili gençler e, Afyon'dan şeye doğru yürüsünler. E, dokuz Eylül'de İzmir'e doğru yürüsünler. Bunu yapalım. Bana verdiği cevap şu olmuştu o zaman. İyi ama bunu yaparsak diğer taraftaki gençlerden oy alamayız. Ve benim propaganda başkanı olarak gençliği yürütmemi engellemişti. Şimdi aynı Akşener Afyon edebiyatı yapıyor. Doğrusu e, bütün Meral Akşener'le televizyonlarda tartışmak isterim.
Ee,
Benim elimde kanıtlarım var.
peki hiç görüştünüz mü Ümit Bey?
Böyle her... Hayır, görüşmedim.
Seçimden sonra.
Görüşmedim. Seçimden önce de görüşmedim, seçimden sonra da görüşmedim. Dürüst olmak lazım. Dürüst olmak lazım. Tamam mı?
Eee, peki, eee, altılı masayla ilgili
Günde Allah'ın önüne çıktığını söyleyen bir insanın Allah'tan korkması lazım. Dürüst olmak lazım. Dürüst.
Eee, dürüstlük konusunda şunu da sormam lazım. Şimdi, eee, bi bir seçim atlatıldı, ııı, ve muhalefet, eee, kurduğu bu altılı ma masayla, eee, yüzde kırk sekizde aldığı se eee, aldığı oy oranıyla seçimi kazanamadı. Yani bir mağlubiyet yaşadı ama, eee, kurulan bir ortaklık vardı, eee, Ümit Bey. Eee, şimdi seçim biter, yollarınız ayrılabilir ama, eee, Meral Hanım'ın, eee, dün başta Kemal, eee, yirmi altı Ağustos'ta başta Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili ve altılı masayla ilgili söyledikleri, o dönem yaşananlarla ilgili söylediklerini siyasi etik açısından doğru buluyor musunuz?
Bakın e, ben dışarıda olan birisi olarak
Katılmasanız bile, evet.
e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, aday olmasını istemedim ve Mansur Yavaş'ı Nisan iki bin yirmi ikide aday gösterdim. Doğru mu?
Evet.
Meral Akşener bunu yapmadı. Benim aday göstermemi desteklemedi. Meral Hanım'a çağrıda bulundum. Meral Hanım birlikte aday gösterelim Mansur Bey diye. Geri dönmedi. Ama hem Kemal Bey'i desteklermiş gibi, yani o ittifakın içinde oldu, hem de e, her gün şunu söyledi. Seçilebilecek adaya gerek var. Seçilebilecek adaya var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilemeyecek aday olduğunu ortaya koydu. Tamam. Ve e, yani gerçekçi olalım. E, ben C H P ile yerel seçimlerde ittifaka karşı çıkmıştım. E, genel seçimdeki ittifakı da bize sormadan yapmış ve bize sadece deklare etmişti. Her ikisini de yanlış bulan bir e, siyasetçiyim. Ama Ankara Belediyesi'ni adeta İYİ Parti'nin belediyesi gibi kullanacaksınız. Ee, İstanbul Belediyesi'nin en önemli e, genel müdürlüklerine sahip olacaksınız. Bunların bütün finansal kaynaklarını kullanacaksınız. Yetmeyecek. İzmir'de e, elinizde e, belediye şirketlerinde iki tane büyük şirket olacak. Bu şirketlerden birisinin genel müdürünü, sizin yolladığınız genel müdürü İYİ Parti sıralarından aday göstermeyeceksiniz. Kemal Bey'e rica edeceksiniz. Kemal Bey C H P sıralarından aday gösterecek. Ondan sonra istifa edecek, İYİ Parti'ye geçecek. Ben de buradayken kendi kendime soruyorum. Altılı masayadaki küçük partilere bu kadar e, iyilik yapan, e, seçilemeyecek partilere otuz dokuz tane milletvekili dağıtan ve e, Meral Akşener masaya kumar masası diyerek hakaret ettiği halde bu iyilikleri yapan Kemal Kılıçdaroğlu Zafer Partisi'ni ikinci turda yüzde kırklara düşmesini engelleyip yüzde kırk sekizlere çıkartmışken oyunu Kemal Bey'in ve hiçbir şey istemeden Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerini talep ederek kazanılması durumunda İçişleri Bakanlığı ve iki bakanlığı altına imza attığı halde neden kamuoyu önünde e, işte bunu açıklamamalıydık şekilde bir tavır içerisine girer? Bunu da ben anlamıyorum. Bundan dolayı da Kemal Kılıçdaroğlu'na çok kırgınım.
Peki. Biliyorum, evet. Peki bunu Kemal Bey'le bir araya geldiğinizde, eee, ya da işte telefonla da olabilir, hiç konuştunuz mu? Bunları dile getirdiniz mi kendisine?
Hayır, hayır, dile getirmedim. Ee, konuşmadım da kendisiyle bu konuyu. Ama e, yani şöyle mi? Altılı masadaki ortaklarıyla ilişkiniz meşru ilişki, bizimle de gayrimeşru ilişki. Hadi canım. Hadi canım. Zafer Partisi tavrıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürk'ün partisi olduğunu hatırlatmıştır. Bunu da protokolla kayıt altına almıştır. Bazıları diyorlar ya, ya yirmi dört Anayasası'nı nasıl Cumhuriyet Halk Partisi'ne istersiniz? Çünkü o Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na imza attı da onun için biz güvenmedik yirmi dört Anayasası'nın arkasında duracağına Cumhuriyet Halk Partisi'nin.